Bu arada e, e, çok güzel bir şarkı geldi.
<laughs>
Bize kaldı.
Evet, bize kaldı. Bize kaldı.
Yani meydan ne kaldı bize?
Uzun zamandır, e, üzerinde çalıştığımız, evet, vallahi ne kaldığını bilmiyorum da çok güzel yıllar sonra da dinlenecek bir şarkı kaldı. Çok uzun süredir, e, İsrail'le birlikte bu şarkıyı dinledik. E, bu şarkıyı mutlaka sen, e, söylemesin dediğinde gerçekten çok keyif aldım. Ve aynı anda yani, e, birkaç gün sonra zannediyorum İsra da aynı şarkıyı gönderdi. Sözleri çok uzun sürdü, e, yazması. E, çünkü İsra'ya ben çok güveniyorum. Onunla birçok çalışmamız var. Mesela söyleyeyim, Tamam O Zaman.
Aa,
Ve son albümde, e, Bil diye söylüyorum. Bize kaldı da, e, öyle olacak, ben inanıyorum. Aytekin Yalçın çekti. Harika bir, evet, çok romantik, çok eğlenceli böyle şey, sarı yaz şarkısı oldu.
sözler romantik bir e, yazdan kalma bir görüntüler var. Sarı yaz değil mi?
<laughs> Çok keyifli.
Yaz sonu.
Evet evet, yaz sonu ama herkesin içini ısıtacak bir klip oldu. Herkes bu şarkıyı konuşuyor ve, e, daha dün çıktı. Bütün listelerde, dijita-, dijital platformlarda birinci sıraya, birinci sıraya yükseldi.
Daha taze.
Bu da bir yorumcu için gerçekten çok keyif verici, çok güzel bir şey.
Çok taze bir şarkı, evet.